Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda kardeşim Asya ile beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Nasılsın Asya?
İyiyim. Bugün seninle çekeceğiz. Hiç oynamamıştık.
<laughs> Ben de iyiyim.
Sen nasılsın?
Umarım güzel bir V S olur. Sen yeneceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum ama sen de benim galibimsin. Sen de yenebilirsin.
Evet, hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Asya.
Hı.
Çift hesap ilk olarak hesaplaşma oynayacağız.
Hesaplaşma.
Tamam mı? Kafatası derisi oynayalım.
İlk önce hesaplaşma oynayalım arkadaşlar.
Biliyorsunuz Kerem'le V S'mizde kafatası derisi oynamıştık.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın aşağıdan.
Evet evet abone olmayı unutmayın. Asya sen seç istediğin bir karakteri, bakmayalım. Bakmayalım.
Tamam bak bak.
Bakmayalım. Arkadan ses gelebiliyor. Değil mi Asya?
Biraz arkadaşlar ses gelebiliyor.
Evet evet. Sen ne seçeceksin?
Seçtim ben.
Ben çok oynayamadığım bir karakterle oynayacağım. İlk başta avans veriyorum.
İlk başta aldım.
Asya hep iyi karakterlerden alıyor.
Evet.
Ne aldın? Buster.
Bunlar çok...
Asya dibime girirse alır. Ama ben ben ona uzaktan fazla ateş edersem ölür değil mi Asya?
Arkadaşlar hemen enerjikim doluyor benim.
Enerjik hemen var. Yani şey ultisi.
Ultim hemen. Dur lan abi bir gelsene bir gel.
Oha. O bunu da hayır ya.
Bak böyle.
Öldürecek.
Ama arkadaşlar kesinlikle yeneceğim.
Evet, ilk turdan Asya'yı yendim. Bu arada Asya benden fazla karakteri ve benden fazla kupası var. Ama çünkü biz çok oynamıyoruz Brawl Stars. Ne ara oldu? on bir bin kupa ne ara oldu? on bir bin kupa olmuş arkadaşlar.
Ben kastım arkadaşlar.
Bu kasıp duruyor. Biz Kerem kuzenimle beraber P E S falan oynuyorduk. Hadi bakalım.
Bak.
Seç. Dur şimdi ben haritayı değiştireyim.
Sen bittin abi.
Ben şimdi haritayı değiştireyim. Şimdi başka şey oynuyorum. Şimdi de soyguna geçtik Asya. Tamam. Şimdi biraz zor bir tur oynayacağız. Benim en sevdiğim. Senin taraf taraf değiştiriyorum bir dakika. Buraya koy.
Benim sevdiğim olay olur.
Botları kapattım botları. Botları kapatıyorum. Seç bir tane karakteri.
Seçtim.
Seçtim mi?
Çok çabuk seçtim ben.
Ben çok main değilim bunda.
İyi değil misin?
Hmm, yani bilmiyorum. Hazır.
İdare eder mi yani?
Bakalım ne?
İyi oynarsan olur.
Asya sen ne al? Ona!
Nasıl?
Oha Edgar! Biliyorsunuz Kerem'le de kuzenimle Edgar V S'si atmıştık burada.
Edgar'ım. Şimdi de Edgar versus oldu.
Yalnız bir şey diyeyim, burada kim yenecek hiç belli değil. Burası karışacak var ya.
Hiç. Bak.
Burada sıkıntı olacak. Bak Asya ne yapıyor?
Burada birimiz yenecek.
Aa, Aa ben kendi kaleme gidiyorum, dalıyorum.
Yapma. <laughs> Ata ben, ama ben olsam dalardım. Bana dalarsa senin. Ata şu an çok tatsız bir hata yaptı.
Neden?
Ata şu an senin kalen daha düşük. O yüzden beni öldürüp tekrar gider. Aha kalen gidiyor Asya. Ben ben olsam koşardım kaleye. Oha lan yetişiyor. Hiper şarjımla dalıyorum. Ve kalenin canı bir öldürdük. Ve Asya'yı iki sıfır yeniyorum kardeşimi.
Ya.
Hadi bakalım. Oha lan hiç kimse birbirini öldürmemiş.
Hı.
Evet. Ödül evi açıyorum.
Ben kendi seçmeme bakıyorum.
Ben de Piper olsa alırım ya.
Seçtim.
Ben, ben olsam Piper alırdım. Şimdi hiç oynamadığım bir karakteri alacağım. Bilmiyorum iyi oynar mıyım? Çok oynamıyorum ama karakterle. Seçtiğim karakter kostüm yok, evet. Verdik. Bakalım Asya kötü mü aldı iyi mi? Ne aldın Asya?
Uzaktan bir ateşli.
Colt. Colt versus Angelo.
Angelo.
Bilmiyorum kim yener. Colt. Colt tutturursan çok iyi bir karakter. Ben de var ya bir isabetimle yalnız dibime çok fena giriyor.
Abi lütfen yapma.
<laughs> Oğlum orada yer mi var?
Anne gözüm.
Ya gıcık etti ya. Şurada yer olmayacaktı, ben öldüreceğim. Gel lan. Aslında canın doldu, daha niye saklanıyorsun, gel.
Abi şöyle uzaktan ateş etme olmasa.
Kaç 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 geliyor. Canım az canım az. Bak şimdi ne yapacağım, o bana geliyor ya. Oha o. Yapma. Ya.
Arkadaşlar benim saklanmam gerek. Bakma ben saklandım.
Saklanma, daha zaman çok var Asya. Burada. Brokoli. Burada. Aha burada. Lan nereden çıktı? Aa öldü. Öldü mü? Zehirlendim ona mı? Öldü mü? Öldü mü?
Hayır.
Yok ölmemiş. Ben dedim ama Angelo'yla oynayamıyorum dedim ben ama. Ben neden aldım Angelo'yu?
Angelo güzel bir karakter.
Bu tur Asya'da bence. Hayır. Ya canım şimdi. Koş. As Asya'nın şu an kaçması lazım.
Saklandım.
Allah Allah. Acaba orada mı? Ha?
Angelo.
Ulan aksesuar da bitti. Bitti bitti gitti.
Aksesuarım mı?
Ulti boşa gitti. Öldürüyorum. Öldürüyorum. Kaç. Hadi. Hayır ya. Hayır. Yenecek gibi. iki bir. Kaç kaç Asya sen bence. Bu mu? Nerede? Hayır. Hayır. on beş saniye var. Az öl. Az öl. Az. Ya, hayır ya. Kazandı.
on, dokuz, sekiz.
Kazandı. Asya yedi yedi beş altı. <laughs> Kazandım kazandım.
Abi daha yapma.
Helal olsun.
Bu turda ben yendim abi.
Evet iki bir yaptı Asya. Bence iyi. Bu arada aynı karakterden birden fazla alamıyoruz. Evet. Şimdi knockout'ta oynuyoruz.
E sen aldın ha.
Alevli anka kuşu oynayacağız.
Alevli ankaduş ne?
Anka kuşu. Seni burada yeneceğim Asya.
Neden?
Şimdi hangisi? Şimdi benim en sevdiğim karakterlerden biri.
Dur ben daha seçmedim.
Hadi bakalım Asya. Burada beni yenecek bir karakter al.
Yaptım.
Crow mu aldın? Crow'u var Asya'nın biliyorsunuz. Boz ve eski. Hiçbir şey demiyorum. Gaz gelecek, ben Asya'yı öldüren. Bence burada Asya kazanabilir. Ama ben güzel oynarsam ben kazanabilirim. Şimdi ben şuradan gireceğim. Bu arada Asya'nın dediği gibi like atıp kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Aa, şaman darısı var. Ben buraya girerim acı. Git git. Asya çok büyük hata. Olsun değil mi Asya?
Evet bir kere
Aa, ultiyi yanlışlıkla attım.
kazandı.
Dur, kazanan. Oğlum burada canı yüzde altmış. Kazanan kazanıyor.
Kazanan hakkını veriyor.
Hadi gel hadi hadi. Dibime girsen alırım ki. Alırım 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 ama ya.
Ne alması abi?
iki iki oldu.
İki iki.
Asya şimdi burada kazanan kazanıyor. Asya sana ringe bekliyorum.
Kazanan Ringel ne?
Tem temizlik oynayalım mı seninle?
Temizlik hangisi?
De bak bu hani en çok kill alan. Asya. Burada kazanan şampiyon olsun mu?
Abi biraz daha çekelim.
Burada kazanan şampiyon, tamam mı?
Tamam.
Diğer videonun da Asya'ya gelmesi için like atmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Dur ben bir karakter seçeyim.
Bu ya keşke Spike buraya saklasaydım. Spike burada iyi giderdi. Tamam, bu iyi vurur. İyi vurur.
Colette mi abi?
Oha ya, gördü. Sen ne aldın? Brock mu?
Tabii ki de Crow.
Bu arada hala şeyin şansı var. Colette'in şansı var Asya. Asya bu turdan sonra seni şampiyonluk ligine bekliyorum. Var mısın?
Var mı abicim?
Tamam. Onunu. Hı.
Öyle de bilirsin.
Bu da zehirliyor ha. Çok zehir.
Öl öl. Hop.
Ama Crow'la kötü oynuyorum ben biraz. Ona göre.
Ya az güzel oynayalım bir karakter. Lan dur dur.
Ay.
Ya ne yaptım ne yaptım? O.
Aha, öleceğim mi?
Oğlum üç tane kill aldım. Hat-trick. Hat-trick. Ha öldüm öldüm ki öldüm.
Enerjim oldu.
Öldüm öldüm.
Hmm.
Ölmedim. Öldüm. Bir kill aldı aslında şu an. Max Max.
Colette.
Hop. Oha lan. Aslında o P R şarjı şey ultiyle kullanmalısın. Aa, öldürdü lan. Ben biraz taktimsiler oynayacağım. Taktim. Buradasın. Buradasın. Neredesin? Neredesin? Oha lan, çocuk yetişiyor. Oha.
Evet.
Hadi. Öldür. Bunu da alırsa artık beraber oraya. Lan hayır. Az öleceğim zehirden. Hayır ölmez. Şu an beni bir tane ateş ederse ölürüm. Tamam daha oyna. Oha! Aslanı Kral'la kötü oynayalım.
Ee, bu benim güzel oynayışım.
Kötü oynayışın nasıl?
Kötü oynayışım.
Ultin doldu mu?
Evet.
Aslında ult hiper şarjı basıp ult
Hayır, hiper şarjım doldu onu dedim.
ulti yok mu?
Yok.
Ult e, öldüm.
Ulti son, so, ultim sonra var.
Canım seksen, canım seksen. Ben niye attım? Niye attım ben? Niye attım? beş beş yaptım. Asya o şu an hiper şarjı basıp şeyi ikisini aynı anda yapar. Lan.
Tekte öldürdüm abi.
Oha dört puan kaldı. Hayır ya ölmek. Asya'ya yenildiğime inanamıyorum. beş yaşındaki kardeşime yeniliyorum.
Canım sıfır. Ben yeneceğim.
Artık kazandı ya. Yine kazandı. Kazandı. <laughs> Asya.
Yeah! Finale vardık.
Bunda oha lan dokuz kilo aldı. Bunda kazanan videonun kazananı oluyor. Normalde senin kazanman lazım. Bu turu kazanan kazanıyor. Şampiyon, tamam mı?
Kazanan kazanır.
Şampiyon.
Abi bakmak var artık. Sonuna geldik zaten.
Ne açayım? Sıcak bölge hiç oynamadım.
Sıcak bölge hangisi?
Gel gel.
Dur dur. Düello oynayabiliyor muyuz beraber?
Diyor.
He, üç tane karakter seç Asya. Bir, iki, üç diye. Ben birine Spike bunu. Biri bu zaten.
Birine Piper'ı sokayım.
Söyleme söyleme söyleme.
Yok, Piper'ı seç. Hmm.
Allah yarabbim. Bismillah. Hadi yenelim ya. Kadrosu bence güzel benim kadro.
Benim de güzel.
Bakayım. Hani almıyordun lan Piper? İki tane Crow seçti.
Bir tane de Piper.
Niye iki tane Crow seçtin?
<laughs> Abi neredesin?
Kazan.
Crow. Crow geldi abi.
Abi Crow versus Spike efsaneler savaşı ya.
Neden?
Bu çok kolay oldu. Kazanan şampiyon.
Abi sen ne sen neyle oynamıştın az önce?
Spike neymiş? Hadi kazanan şampiyon. Hayır. Hayır.
Yeah!
Çevirirse burada yuh derim. Neyse Edgar'ım var. Ama Edgar Crow yener. Crow Edgar'ı yener. Bir benim ultim de olsun görüşeceğiz.
O kim?
Edgar.
O sen misin o?
Gel gel üst. Gel evet benim. Gel gel gel. Hadi gel.
Aa, boşa geldin.
Hadi gel yiyorsa gel hadi. Gelirse öldürürüm. Aha gaz geliyor, ne yapacaksın Asya?
Sen ne yapacaksın?
Ben geleceğim seni öldüreceğim.
Abi abi ya.
Hadi dur ortaya davet ediyorum. Gel ortaya vurma. Gel ortaya. Ringe. Geç alanına. Geç.
Nereye?
Geç oraya. Artık her şey başla.
Ben ben bilmiyorum arkadaşlar.
Kazanan turnuvayı geçiyor. Hadi.
Ya bu ne ya?
Ölsene. Geldiğim artık her şey bitti.
Yeah!
Arkadaşlar. Asya birinci oldu. Tebrik ediyorum Asya. Güzel oyundu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kardeşimin daha fazla videonun gelmesi için like atmayı unutmayın. Ne düşünüyorsun Asya? Kazandın.
Çok iyi oldu bu iş.
<laughs> Gerçekten Asya beni yendi.
Arkadaşlar öncelikle söylüyorum, videomuzun kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi görüşürüz diyoruz. Ne yapalım yani.
Evet hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Roblox videosu.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye.